Vay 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 vay. İnanılmaz bir manzara var. Çay Deresi akıyor. İnekler otluyor etrafında ama Çay Deresi akıyor. Yüzüm parlıyor çünkü yüzümde güneş kremi var. Burada güzel bir yer yapılmış. Ancak oturduğum zaman hiçbir şey görünmüyor. Otlar sarmış burayı. Çay Deresi'ni görmeye çalışıyoruz. Evet, eski köy evleri. Yok, göremeyeceğim. Bu iki vadiden geliyor. Anlaşıldı. Olağanüstü bir köy yalnız. Yapacak bir şey yok. Geri dönüyoruz. Çamlıdere Barajı, Çay Deresi. Köyümüzün adı Doymuş Köy'dü.